Herkese merhaba, ben Zeynep. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda fırında kabak tatlısı yapacağız. Kabaklarımı soyulmuş ve doğranmış şekilde aldım. Poşetlerime koydum. Her bir kilo için üzerine bir su bardağı şeker ekledim. Her tarafına dağılması için biraz böyle poşeti sallayarak şekeri kabağın her tarafına yayıyorum. Sonra ağızlarını bağlayarak 1 saat dinlendireceğim ve suyunu salmasını sağlayacağım. Pişirmek için daha sonra fırına verebiliriz.
Kabaklarımızı şekerlendirip dinlenmeye bırakmıştık. Şöyle kendi suyunu da salmış, hiç su eklemesi yapmadık. Şimdi biraz üzerinden hava alması için şöyle ufak delikler açıyorum. Bu delikleri açmazsak patlama yapabiliyor. Şöyle birkaç yerinden ufak delikler açalım. Şimdi pişmesi için fırına vereceğim. Kabaklarımızın poşetini kesip bir tepsiye aldım. Şimdi bu şekilde biraz daha fırında tutup üzerlerinde hafif kızarmasını sağlayacağım.
Kabaklarımızı fırından çıkarttık. Şekeri de karamelize olmuş. Gayet güzel bir şekilde kızardı. Biraz soğusun. Daha sonra servisini yapacağız.
Kabaklarımızı servis ettik. Soğudular. Şimdi biraz tahin, kaymak ve cevizle tatlandıracağım. Şöyle biraz da ceviz koyalım. Fırında kabak tatlımız servise hazır. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.